15 Temmuz'un 5. yıl dönümünde şehitleri anma, demokrasi ve dayanışma günü etkinlikleri kapsamında bugün saat 20'de Adıyaman'da Cumhuriyet İlkokulu'nda bir etkinlik düzenlenecek. Sayın Valimiz, Garnizon Komutanımız, Alay Komutanımız, Belediye Başkanımız ve şehrin tüm mülki amirleriyle birlikte şehir protokolü burada olacak. Tabii ki halk da burada olacak. Şu an hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Sahne hazırlandı. Koltuklar, sandalyeler yerleştirildi. Hatta yavaş yavaş gelen insanlar da var. Şöyle gösterebiliriz. Şimdiden henüz saat 4:30 olmasına rağmen halktan da çocuklarıyla birlikte buraya gelenler var. Tabii daha hazırlıklar devam ediyor. Henüz burası halka açılmadı. Bununla birlikte okulun bahçesi, Cumhuriyet İlkokulu'nun bahçesi şu anda sandalyelerle kapatılmış durumda. Küçük bir alan seçilmiş bu yıl. Daha önceki sene Valilik bahçesinde düzenlenmişti. Bu yıl biliyorsunuz valilik binası, eski valilik binası yıkıldı. Yanındaki DSİ'ye hizmet veren, daha önceden adliye olan bina da yıkıldı. Aslında orada çok daha geniş bir alan var. Yani belediye oraya birkaç kepçeyle girip, birkaç kamyonla girip orayı düzleştirip daha kalabalık bir etkinlik gerçekleştirebilirdi. Zorsa daha önceki eski otogarın yeri şu anda otopark olarak kullanılıyor. O alan da seçilebilirdi. Neden Cumhuriyet İlkokulu'nun bu dar bahçesi seçildi? Üstelik tek giriş çıkışı olan bir yer. Hani Allah korusun bir şey olsa burada ciddi bir güvenlik problemi de olabilir. Neden böyle bir yer tercih edildi onu da anlamadık ama şu anda burada hazırlıklar son hızıyla devam ediyor. Evet, tabii şimdi bu sahneyi görünce benim aklıma başka bir sahne geldi. Bugün burada olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama Sayın Ahmet Aydın yine böyle bir sahne kurulmuştu. O sahnede çıkmış, Pensilvanya'ya selam olsun, okyanus ötesine selam olsun, Hoca Efendi'ye selam olsun diye bağırarak kendini alkışlatmıştı. Şimdi işin acı tarafı tabii bu. Dün maklube sofralarında birbirlerini dirsekleyerek yer açmaya çalışıp o pis, iğrenç yağlı kaşıklarla maklubeye saldıranlar, Fethullah Gülen'e övgüler dizenler ve Fethullah Gülen'i devletin içerisine sızdığı için uyaranları, AK Parti uyaranları, dinsizlikle, zındıklıkla suçlayanlar bugün Fethullah Gülen'e burada sövecekler. Bu ikiyüzlülüğü de hatırlatalım tabii ki. Ama bu hatırlatmanın ötesinde milletimizin darbe girişimine verdiği cevabı da tabii ki ucuzlaştırmayalım. Şehitlerimiz var. Çok sayıda insan şehit oldu, gazi oldu. Bunun ötesinde Fethullah Gülen cemaatinin, FETÖ'cü zihniyetin AKP el birliğiyle, işbirliğiyle devlet kadrolarına sızarak pek çok insanın ekmeğiyle, emeğiyle, sınav sorularını çalarak, onların iş bulma imkanını ellerinden alarak gerçekleştirdikleri ihanetler de var. Bunları da unutmayalım. Hiçbir şeyi unutmayalım. Her şeyi yerli yerinde değerlendirelim. Şehitlerimizin ruhları şad olsun.
Diyelim ve akşamki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.